Evet arkadaşlar, Nurex Cup 9. tur ve 3. haftadayız. Grup maçlarının son haftasındayız. Ve Pasinler City, Esenler City, Esen City takımlarıyla beraberiz. Kısaca bir röportaj yapacağız. Bugün kaptanlık sende Volkan'cığım, senle başlayalım. Volkan'cığım, inşallah güzel bir maç olur. Başarılar diliyorum. Senin görüşlerini alayım direkt konuya girelim.
İnşallah Mustafa abi. Bugün yeneceğimize inanıyoruz. Rakip takım her zamanki gibi saygımız sonsuz.
İnşallah.
Ama bugün biz daha üstün olacağımıza inanıyoruz. Sevdiğim kız için oynayacağım. Onun dualarıyla oynayacağım. İnşallah bu maçtan galip geleceğiz.
İnşallah, hadi bakalım. Sıra Furkan'da. Furkan'cığım doğum günüymüş bugün. Doğum günü kutlu olsun kardeşim. Bakalım inşallah <laughs> doğum günün münasebetiyle inşallah gol de atarsın diye dua edelim sana da. Buyur kardeşim.
Vallahi abi ilk defa böyle bir duygu yaşıyorum yani. Yani normalde doğum günü takmayan bir insanım ama hani son 2 senedir takmaya başladım.
Volkan!
Bu da zaten maça denk geldi bu sefer.
Efendim?
Bilmiyorum ne olacak. İnşallah iyi yönde etkiler.
Eyvallah abi, o senin adamlığın.
Anladım kardeşim. Başarılar dilerim. Ve Esen City takım kaptanı Sait'le beraberiz. Sait'cim, senin de kısaca görüşlerini alalım.
Ali abi nasılsınız?
Ben öncelikle bu turnuvada öncelikle Mustafa Bey'e ve çalışanlarına teşekkür ediyorum. Böyle bir turnuvanın içinde olduğum için.
Bravo Sait, bravo.
Biz teşekkür ederiz.
Ve hakemlerimize de saygımız sonsuzdur.
Ağzını sil. Ağzını sil, ağzını sil.
Yine iyi bir maç olacağından eminim.
İnşallah.
Takımımıza da bizim de saygımız her zaman sonsuzdur. Biz dostluk kazansın istiyoruz.
İnşallah.
Yani çıkan takım da bizim takımımız sayılır.
Evet.
Yani başarılar diyorum. Herkese başarılar diyorum. İyi bir maç olsun istiyorum.
İnşallah. Şimdi ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Kayhan'la devam edelim.
Abi taktik maktik yok.
Kayhan'cığım.
Bam bam bam. Ben bu kadar
Yürü be.
Aa, hadi bakalım.
diyorum.
Tamam, teşekkür ederiz.
İnşallah kazanacağız.
Başarılar. Hadi.
Sağ olun.